Bu akşam aramızda bulunan Adana Alevi Platformu, Meydan Cemevi, Şakirpaşa Cemevi, Arap Hakları Derneği, Adana Tabip Odası, Büyükşehir Daire Başkanımız ve müdürlerimiz, Seyhan İlçe Yönetimi Sayın Ramazan Atik Aslan ve ilçe yönetimiyle birlikte, Seyhan Meclis üyelerimiz, Çukurova Meclis üyelerimiz, Seyhan Belediyesi müdürümüz, müdürlerimiz, hepiniz aramıza hoş geldiniz. Pir Sultan Abdal dostlarıyla bu akşam burada bulunmak büyük bir mutluluk verici bir neden bizim için açıkçası. Dayanışma yemeği demek, hep bir arada olmak demek, birlik demek. Bu birlik günümüzde hepimiz aranızda olduğumuz için çok mutluyuz. Bu akşam burada Pir Sultan Abdal dostlarını büyük bir mutlulukla karşıladık. Hep birlikteyiz. Muhabbetimiz bol olsun. Son sözlerimi Pir Sultan Abdal'ın bir sözüyle kapatmak istiyorum. Ekilir ekin geliriz, ezilir un geliriz, bir gider bin geliriz. Bu vesileyle bu akşam burada aramızda bulunduğumuz için tüm canlarımıza niyazlarımı sunuyorum, aşk ile diyorum. Mürşit Başkanımı konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.